Mehdi'ye kaim denmiştir. Çünkü muazzam bir zenginlik kuracaktır. Herkes zengin oluyor. Bütün dünya zengin oluyor. Neçil belaga. İnan, inananların prensi. Evet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, dinin üstadı. Mehdi'ye dinin üstadı diyor. Dinin üstadı.
Maşallah.
Mehdi kendisiyle birlikte olan bağlılarıyla yolculuk eder. Yani kendi talebeleriyle birlikte bir yere giderken konvoy halinde topluca giderler diyor Peygamberimiz.
Maşallah.
Hadiste öyle diyor. Bak, kendisiyle birlikte olan bağlılarıyla yolculuk eder.
Evet.
Yalnız gitmez diyor. Topluca konvoy haline giderler diyor. Sonbahar bulutları gibi talebeleri onun çevresinde toplanırlar diyor. Bulut gibi. Çevresinde toplanırlar. El Neman El Gayba, Süleyman bin Hilale, Cafer bin Muhammed o, ona, o da babasından, o da büyük babasından, o da Hüseyin bin Ali'den aktarmıştır. Bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelip şöyle dedi. Peygamberimize şöyle diyor. İnananların prensi diyor.
Maşallah.
Bize Mehdi'yi anlat. Bak her gören Mehdi'yi soruyor Peygamberimiz.
Evet. <laughs> Maşallah.
Selamun aleyküm, bize Mehdi'yi anlat. İnananların prensi dedi ki, nesiller gelip yok olduğunda, nesiller gelecek yok olacak, nesiller gelip yok olacak. İnananlar azaldığında, Darwinist, materyalistler dünyaya hakim olmuş, ateistler hakim olmuş, dinsizlik yaygın olduğunda, iyilerin izleyicisi ve dinin destekçileri gittiğinde, iyileri izleyen olmuyor o devirde. Çok az. Ve dinin destekçileri gittiğinde, alimler vefat ediyor, gitmişler artık. Bediüzzaman vefat ediyor, Süleyman Hilmi Tunahan vefat ediyor, efendim Şeyh Esat Efendi vefat ediyor. Sabaha kadar sayarız. O Mehdi orada olacaktır, zuhur edecektir diyor. Alimler gittiğinde. Büyük alimler hakikaten hemen hemen tamamı gitti. Çok az alim kaldı, gerçek alim kaldı.
O Mehdi diyor Peygamberimiz kendisi için dünyanın yuvarlanacağı, bak o da çok acayip, ta o zaman söylüyor. Dünyanın yuvarlanacağı ve her zorlu işin kendisi için kolaylaştırıldığı kişidir. Mesela Mehdi'ye Darwinizm kolayca yıkılacak Allah tarafından. Kolayca komünizm yıkılacak. Kolayca P K K yıkılacak. Kolayca İttihat İslam olacak. Bak, her zorlu işin kendisi için kolaylaştırıldığı kişidir. Bedir'in üç yüz on üç mücahidine eşit olan şakirtleri, müritleri, talebeleri dünyanın uzak yerlerinden gelip onun çevresinde toplanır. Oradan buradan her yerden gelirler diyor, toplanır. Bununla ilgili ayette şeytandan Allah'a sığınırım. Allah nerede olursanız Allah sizi bir araya getirecektir. Kur'an ayeti. Bak, nerede olursanız Allah sizi bir araya getirecektir. Şüphesiz Allah, şüphesiz Allah'ın gücü her şeye yeter. Dünyada bu sayıda kişi onun için bir araya geldiğinde hükmü ortaya çıkacaktır. Yüce Allah ondan razı olana kadar Allah'ın düşmanlarını yenmeye devam eder. Bak, Yüce Allah ondan razı olana kadar, Allah tamam diyene kadar diyor, Allah'ın düşmanlarını yenmeye devam eder. Allah'a karşı olanları, Allah'a inanmayanları yenmeye devam eder. Sordum, Allah'ın ondan razı olduğunu nasıl biliriz? Dedi ki Allah Mehdi Aleyhisselam'ın kalbine merhamet verir. Merhamet verir. Yani ortalığa merhamet ve sevgi hakim olur. Zulüm kalmaz. O zaman anlarsınız diyor Peygamberimiz.
Maşallah.